Osman, evde misin?
Ne cezai ödesi Fikret? Anlamadım. He? Ne yapmış? Ha, satır alanına yerleştirmiş değil mi? Dediğim gibi işte bak, söylediğim gibi. Güven olmaz o Refi'ye. Dedim ben size, malımı tanıyorum çünkü.
Osman bana bir baksana.
Avukata söyleyin beni hemen arasın. Ben bekliyorum, tamam. Anasının gözü, ben yer miyim be? Kaçın kurasıyım?
Osman'cığım bende bir değişiklik fark ediyor musun?
Ay başında kredi kartı ekstresine bakınca fark ederim değişikliği. Ne yaptın? 11. ay kabını mı aldın?
Ay yüzüme bir bak.
Alo. Dinliyorum avukat bey. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. O madde orada durduğu sürece ben hayatta imzalamam onu.
Osman bir baksana.
Bir dakika, dırdır edip durma Asiye. İş konuşuyorum burada. Ya, hayatta imzalamam. Ben açık konuşuyorum. Aynen bildirin. Onun üstünü çizin, gönderin. Olduğu gibi Refi'ye. Yok, imzalayamam.
Osman.
Tamam, ben sakin bir yere geçiyorum. Konuşuruz gene. Dinliyor musunuz beni? Bak, söylüyorum.
Ay inanmıyorum, suratıma bile bakmadı adam ya.